Azincourt ve Voyannes civarından nehri geçirerek kuzeye Salais yoluna dönüş yaptı. Somme Nehri artık geride kalmıştı. Fransızlar İngilizleri durdurmak için doğal engel avantajını yitirmişti. Yine de sayıca üstün olan Fransız ordusu İngilizleri takip ederek gölge gibi izledi ve uygun bir yerde kesin sonuçlu bir meydan muharebesi verme planı yaptı. Fransa'nın soyluları ülkenin istilacılar karşısında geri çekilmesine tahammül edemiyorlardı. 20-24 Ekim 1415 tarihleri arasında iki ordu Pas-le-Salais bölgesinde birbirine paralel hareket etti. Fransızlar olabildiğince çok asker toplamak için zaman oynadı. Kralın emriyle Semence des Nobles adı verilen çağrı yapılarak civar bölgelerin bütün asil savaşçıları orduya katılmaya davet edildi. Bu sayede Fransız ordusu her geçen gün büyüdü. İngilizler ise 2 hafta içinde yaklaşık 420 kilometre yol kat etmiş, açlık ve hastalıkla boğuşur hale gelmişlerdi. Yürüyüş sırasında dizanteri başta olmak üzere hastalıklar yayılmış, askerlerin bir kısmı bitkin düşmüştü. 5. Henry'nin birlikleri 24 Ekim akşamı